Enes. Evet, uzunca bir süredir video atmıyor. Belki video atmayan kişi Enes değil, X olsa bu kadar şaşırmayacaktınız. Çünkü sizler Enes'i her zaman çok çalışkan, çok hırslı, çok azimli, asla bırakmayacak bir insan olarak tanıdınız. Evet, böyle bir figürün bir anda hayatınızdan çekilmiş olması kolay kabul edilebilir, kolay anlaşılabilir bir durum değil. Size hak veriyorum. Ama şöyle bir işi detaylı düşündüğünüzde Enes Batur aslında bunun sinyallerini çokça öncesinden vermişti. Sıkı takipçilerinin bileceği üzere bir dönem Enes içeriklerini değiştireceğini duyurmuş ve daha çok vlog yayınladığı bir sisteme dönmüştü. Ki sistem de tutmuştu, tıkır tıkır işliyordu. Fakat kısa bir süre sonra, iki üç video sonra hatta Enes tekrardan bir duyuru yaptı ve vlogları bıraktığını, eski tarzına geri döndüğünü açıkladı. Ben bu süreci Enes adına arayış dönemi olarak adlandırıyorum. Birçoğunuz farkında değildiniz ama Enes aslında tükenmişti, doymuştu, yorulmuştu ve her şeyin ötesinde büyümüştü. Az önce bahsettiğim arayış evresi içerisinde kendisini tatmin edemediği için de şu an içinde bulunduğu evreye girdi. Kimine göre dinlenme, kimine göre bırakma, kimine göre de parayı bulup şımarma. Ki onu yakından tanıyan biri olarak bence hiçbiri. Bana kalırsa sadece her birimiz gibi birazcık nefes almaya, birazcık kendisini tanımaya ve birazcık kendisiyle zaman geçirmeye ihtiyacı vardı. Tüm sayılardan, tüm sosyal medya platformlarından, tüm savaşlardan uzak bir dönem. Harika. Özetle başlıkta geçen Enes Batur neden video atmıyor sorusunun cevabı bence çağımızın modern hastalığı. Tükenmişlik sendromu.